Taksitle ya da borçla kurban kesilebilir mi? Kurban ibadetinin kişinin üzerinden sorumluluğu düşürebilmesi için veya kişinin o ibadetten ecir ve mükafat alabilmesi için o ya da bu şekilde kişinin küçükbaş hayvanların tamamına veya yedi hisse olan hayvanın yedide bir hissesine sahip olması ve malik olması gerekir. Şayet kişi yedide bir olan hisseye veya büyük küçükbaş hayvana o ya da bu şekilde hediyeyle, ikramla veya borçla veya taksitli bir şekilde malik olacak olursa ve o hisse veya o hayvan artık o kişinin olacak olur ise bu durumda o hayvan kesildiğinde kurban ibadeti olmuş olur. Kişinin üzerinden vacip olan kurban düşmüş olur. O zaman bu değerlendirmeye göre söz gelimi diyelim benim anne babam köyde. Köyde onlar bana bir hayvan hediye ettiler. Dediler ki oğlum böyle böyle senin hayvanını biz satın aldık dediler. Benim hayvanını biz satın aldık dedikten sonra o hayvan benim oldu. Ve o hayvanı ben kestiğim zaman veya birilerine kesmek için vekalet verdiğim zaman da benden para çıkmasa da ne olur? O kurban benim olur. Çünkü niye? O hayvanı bana satın aldıkları an hibe ettiler, mülkiyet benim olmuş oldu. Aynı şekilde ben taksitli bir şekilde hayvan satıcısından hayvan aldım. Dedim ki ona ya ver bana, ben ve altı ay sonra ben sana bu parayı ödeyeceğim. Bunu dediğim anda hayvan benim, onun ise alacağı olmuş olur. Ama hayvan benim oldu. Hayvan benim olduktan sonra o hayvan kurban hayvanı kesildiği zaman da ne olur? Ee, kurban benim üzerimden olmuş olur. Bundan dolayı kredi kartı da dahil bu tür uygulamalarda e, kişi hayvana malik olduğundan dolayı borçla, taksitle, hediyeyle ne olursa olsun, hangi surette olursa olsun malik olduğundan dolayı malik olan hayvan da bu kişinin niyetiyle kesildiğinden dolayı kurban ibadeti olmuş olur. Kurban olabilmesi için kişinin illa o almış olduğu hayvana para vermesi veya fiziksel olarak bizatihi almış olduğu malın parasını kurbandan önce peşinen vermesi gibi bir şart bulunmamaktadır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.